Herkese merhaba arkadaşlar. Netaş Telekomünikasyon Anonim Şirketlerinin yeni iş ilişkisi hakkında bildirimine bakacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Turkcell Satış ve Dijital İş Servisleri Anonim Şirketlerinden alınan sipariş hakkında diyor bize. İş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih 8. ayın 9'u, yani bugün çarşamba günü arkadaşlar. Ve yeni iş ilişkisinin ortak faaliyetinin etkisi burada ciro olumlu katkısı olarak beklenmektedir diyor. Açıklamalara bakarsak eğer şirketimiz Turkcell'in bağlı ortaklığı Turkcell Satış ve Dijital İş Servisleri Anonim Şirketlerinden Wireless to the X ürün projesi kapsamında burada gördüğünüz gibi rakam yani fiyat çok iyi bir tutar, gördüğünüz gibi 2 milyon 212 bin 500 Amerikan doları tutarı karşılığında sipariş alınmıştır. Ciro olumlu katkısı beklenmektedir deniyor. Şimdilik bu haberlerle karşınızdayız. İyi günler, hoşça